Arkadaşlar herkese yeniden merhabalar. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihinin ikinci ünitesine geldik. Yani yani ikinci Dünya Savaşı'ndayız arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı ile zaten bütün cihan bir kere harbe tutuşmuştu ve ortalık mahvolmuştu. Şimdi ise arkadaşlar Milletler Cemiyeti tam manasıyla dünyada barışı sağlayamadığı için ve çeşitli gerekçelerle ne olacak arkadaşlar? İkinci Dünya Savaşı ortaya çıkacak. Hani Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf ve ittifak devletleri vardı ya. Heh, burada itilaf ve ittifak devletleri yok. Onun yerine mihver ve müttefik devletleri var. Arkadaşlar bazen duyuyorum bazı arkadaşlardan. Diyorlar ki, şu kalemin kapağını cebime koyayım. Diyorlar ki bazen arkadaşlar diyorlar yani hocam diyorlar çok zor. Çağdaş Türk ve dünya tarihi içerisinde İkinci Dünya Savaşı çok zor falan diyorlar. Ya gözünüzü seveyim, olur mu öyle şey? Arkadaşlar en az inkılap tarihi kadar heyecanlı buralar. Dolayısıyla can kulağıyla dinleyin, size neler neler anlatacağım burada. Arkadaşlar baktığımızda savaşın taraflarında mihver ve müttefik devletler var. Tıpkı nasıl arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda itilaf ve ittifak vardı ya. Burada itilaf ittifak yok, mihver ve müttefik devletler var. Peki kim bu mihver devletler? Arkadaşlar mihver devletler zaten saldırgan devletler. Hatırlar mısınız daha önceki ünitenin sonlarında ben size neyi göstermiştim? Almanya saldırgan tutum izliyor. Ne yapmıştı Almanya? Nazizmi kurmuştu Adolf Hitler orada. İtalya faşizmi kurmuştu Benito Mussolini orada. Bir de arkadaşlarım Japonya var. Japonya'nın başına da Hirohito denilen bir adam geldi. O da saldırgan tutum izliyor. Dolayısıyla saldırgan tutum izleyen üç devlet mihver devletler grubunda yer alıyor. Kim bunlar? İtalya, zaten faşizm var. Almanya, zaten Nazizm var. Bir de Hirohito'nun liderlik yaptığı Japonya var arkadaşlarım. Bu üç devlet saldırgan tutum izliyorlar ve saldırgan tutumları onların aynı blokta, yani mihver devletler grubunda olmasını sağlıyor. Kim varmış mihver devletlerde? Almanya, İtalya, Japonya. Peki devam edelim, gelelim müttefik devletlere. Zaten ayrılmaz kardeş var. Kim o ayrılmaz kardeşler? İngiltere ve Fransa. İngiltere ve Fransa zaten bak aynı yerde. E geçtim arkadaşlar. Kim var? A B D var. A B D. Amerika Birleşik Devletleri. Yine bakın İngiltere, Fransa ve e, A B D aynı gruptalar. Tıpkı Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi burada İngiltere, Fransa, A B D aynı grupta. Gelelim S S C B'ye. Arkadaşlarım Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği normalde çok da savaş yanlısı değildi. Ne yaparsanız yapın, kendi başınızı yiyin diyordu. Hatta savaş öncesinde gidip Almanya ile saldırmazlık antlaşması imzaladılar. Fakat Fakat ne oldu biliyor musunuz? Deli Adolf Hitler, deli Adolf Hitler birden Sovyetlere saldırdı. E Sovyetler arkadaşlar, adamların Mareşal kışı var, Mareşal kışı. Ne demek biliyor musunuz Mareşal kış?
Almanya'nın o panzer tankları olan Almanya'nın var ya, eksi altmış derecede Moskova sokaklarında tankları donuyor. Öyle S S C B'yi yenmek, Rusya'yı yenmek kolay değildir. O zaman baktığımda İngiltere, Fransa ayrılmaz kardeşler müttefik grubunda. Bunun dışında A B D bak yine İngiltere ve Fransa'nın yanında. S S C B birden Almanya kendisine saldırdığı için o da müttefik devletler grubunda. Bir de kim var arkadaşlarım? Çin var. Peki Çin neden var hocam? Çin ne alaka? Onu da anlatayım. Japonya uzak doğuda olan bir ülke ya. Japonya diyor ki Asya Asyalılarındır kardeşim diyor. Ama Çin'i de batılı devletlere yakın olmakla suçluyor. O yüzden Japonya Çin'e saldırıyor. E Çin de ne yapsın yazık? Batılı devletler yüzünden kendisine saldırıldığı için gidip batılı devletlere yaklaşıyor. O zaman unutmuyoruz. Mihver devletler derse İtalya, Almanya ve Japonya. Müttefik devletler derse İngiltere, Fransa, A B D, S S C B ve Çin diyoruz değerli dostlarım. Başka savaşa giren devletler var mı? Var ama hani en büyükleri ve en soru gelme ihtimalleri yüksek olanları bunlar. O yüzden. Şimdi gelelim Birinci, İkinci Dünya Savaşı'nda savaşın liderlerine, devletlerin liderleri kimler? Bunlar da bizim için önemli. Baktığımızda zaten Almanya'nın lideri Adolf Hitler. Melike buraya koy Adolf Hitler'i. Adolf Hitler, daha önce görmüştünüz, Nazizmi kurmuştu. İtalya'nın lideri Benito Mussolini. Buyurun size Benito Mussolini. Japonya'nın o saldırgan lideri Hirohito. Kimmiş? Hirohito. Ya hocam Japonya'da Meiji restorasyonu olmuştu. Onu kim yapmıştı? İsimler birbirine benziyor, karıştırabilirim. Karıştırma. Meiji restorasyonunu yapan kişi Mutsuhito. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'nın başında bulunan imparator ise Hirohito. Anlaştık mı? Gelelim İngiltere'ye. İngiltere'de iki tane lider var çünkü lider değişecek. Arkadaşlarım en başta İngiltere'nin lideri Chamberlain denilen bir adam. Fakat Chamberlain'in yatıştırma politikası var. Neymiş? Adolf Hitler'i yatıştıracakmış. Adolf Hitler de savaş çıkarmayacakmış. Ya arkadaşlar Adolf Hitler yatıştırabilir mi sizce Chamberlain? Yatıştıramaz. Chamberlain'in yatıştırma politikası işe yaramayınca Chamberlain'i ne yaptılar? Tekmeleyip gönderdiler arkadaşlar. Yerine kim geldi? Winston Churchill geldi. Kim bu Churchill? Hani bir damla petrol bir damla kandan daha değerlidir diyen adam var ya, işte o. İngiltere'nin iki lideri var. Kim? Chamberlain ve Churchill. Peki gelelim Fransa'ya. Fransa bu dönemde Almanya tarafından işgal edilecek arkadaşlar. Ve Fransa'nın kurtulması için, Alman işgalinden kurtulması için Charles de Gaulle denilen bir adam gelecek. Charles de Gaulle dediğimiz adam Fransa'nın Alman işgalinden kurtarılması için Özgür Fransa hareketini başlatacak Charles de Gaulle dediğimiz adam. Peki A B D'de hocam arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde önce Franklin Roosevelt var. Daha sonra da Harry Truman başa geçecek. Bak onlarda da iki kişi var. Önce Franklin Roosevelt, daha sonra Harry Truman. S S C B'de kim var? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde Joseph Stalin var değerli dostlarım. Şimdi arkadaşlar savaşta devletlerin liderlerini bir daha ele alalım. Almanya'nın başında Adolf Hitler, İtalya'nın başında Benito Mussolini, e, Japonya'nın başında karıştırma Hirohito, Meiji Restorasyonunu Mutsuhito yaptı. İngiltere'de önce Chamberlain, daha sonra Winston Churchill. Fransa'da Charles de Gaulle, A B D'de yani Amerika Birleşik Devletleri'nde önce Franklin Roosevelt, daha sonra Harry Truman. S S C B'de ise Stalin dediğimiz adam var değerli dostlarım. Bunlar devletlerin liderleridir İkinci Dünya Savaşı'nda. Buralardan da soru gelebilir karşımıza. Böyle ara ara sorular görüyorum hep bu şekilde. Şunun, e, şu devletin İkinci Dünya Savaşı'nda lideri kimdir falan diye. Ben de hepsini bir tablo haline getirip sizlere sundum. Şimdi gelin bakalım buraya. Savaştan önce yaşanan gelişmeler nelermiş arkadaşlar? Bakın burada ilk olarak Almanya'yı ele alacağız. Almanya'nın ele geçirdiği bazı farklı bölgeler var. Avrupa haritasına tam hakim olmayışımız sebebiyle bu bölgeler kafa karışıklığı yaratabilir diye ben Melike'den rica ettim. Burada geçen bölgelerin haritalarını koyacak zaten buraya. Siz de onları göreceksiniz, tamam mı? Şimdi baktığımızda savaştan önce yaşanan gelişmeler, ilk olarak Almanya'yı ele alalım. Almanya ne gibi faaliyetlerde bulunmuş? Arkadaşlar Almanya önce dünyada barışı tesis etmekle görevli olan Milletler Cemiyeti'nden çekilmiş. Bak Milletler Cemiyeti'nden çekilmiş. Yetmiyormuş gibi bir de silahsızlandırma konferansından çekilmiş. Arkadaşım Almanya'nın savaş çıkaracağı çok belli değil mi ya? Adam hem Milletler Cemiyeti'nden çekilmiş hem silahsızlandırma konferansından çekilmiş. Yani ben silahlanacağım diyor. Ve dünyada barışı tesis etmek için görevli olan bir kurumda olmayacağım diyor Almanya. Dolayısıyla bu zaten onun savaş çıkaracağının açık bir ifadesidir. Peki gelelim başka bir önemli konuya. Bakın Saar bölgesi denilen bir bölge var. Saar bölgesi halk oylaması ile yani referandum ile Fransa'dan alındı. Kime katıldı arkadaşlar? Almanya'ya, Almanya'ya katıldı. Saar bölgesi ne olmuş? Referandum ile Fransa'dan alınarak Almanya'ya katılmış. Melike buraya Saar bölgesinin görselini istiyorum. Devam edelim arkadaşlar. Ren bölgesi. Ren bölgesine asker gönderiyor Adolf Hitler. Çünkü daha sonradan düzenleyeceği seferlerde Ren bölgesi onun için önemli. O yüzden Ren bölgesine asker gönderiyor Adolf Hitler. Ren bölgesinin görselini de alalım buraya. O da önemli.
Ve arkadaşlar dikkat edin, soru ihtimali bir hayli fazla. Anschluss. Anschluss ne demek? Anschluss arkadaşlar, Almanya birden şöyle bir açıklama yaptı. Bütün dünya duysun ki Germen ırkından gelen Avusturya ile Germen ırkına mensup olan Almanya birleşmiştir dedi. Ne? Almanya ile Avusturya birleştiğini ilan etti. Almanya ile Avusturya'nın birleştiğini ilan etmesi aşağıdaki isimlerden hangisiyle anılır? Anschluss ile. Neymiş Anschluss? Almanya ile Avusturya'nın birleşmesine verilen isimmiş Anschluss. Muhtemel soru adayıdır arkadaşlarım. Gelelim Südetler bölgesine. Şimdi Südetler bölgesi Çekoslovakya'da yer alan bir bölge. Adolf Hitler burayı ele geçiriyor. Fakat arkadaşlarım hemen sonra göreceksiniz. Adolf Hitler Çekoslovakya'ya ait olan sadece Südetler bölgesini almıştı. Ama daha sonra bütün Çekoslovakya'yı işgal ediyor. E zaten bütün Çekoslovakya'yı işgal edecekse neden sadece Südetler bölgesini ele geçirmiş ki önceden? Burada bir saçmalık var, öyle değil mi? Hemen anlatayım size. Bakın arkadaşlarım, Almanya önce Çekoslovakya'ya ait olan ve Almanların yaşadığı Südetler bölgesini ele geçirdi. Bak, Çekoslovakya'da bulunuyor bu Südetler bölgesi ve Almanlar yaşıyor. Almanya önce burayı ele geçirdi. Daha sonra da bütün Çekoslovakya'yı işgal etti. De neden? Bakın arkadaşlar. Chamberlain denilen bir adam var. İngiltere Başbakanı olan Chamberlain. Bu Chamberlain'in politikasının adı yatıştırma politikası. Chamberlain diyor ki ben Adolf Hitler'in kafasını okşayacağım, seveceğim onu. Tamam Adolf, sensin Adolf. Tamam oğlum en büyük sensin Adolf diyeceğim. O da savaş çıkarmayacak diyor. Yahu Adolf Hitler bu. Bu adamın esamesi okunur mu Allah aşkına? Öyle yatıştırma politikasıyla falan durur mu bu adam? Bence durmaz. Bakın ne olmuş. Arkadaşlar bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Münih Konferansı düzenleniyor ve Münih Konferansı'ndan önce de Adolf Hitler'in Almanya'sı Çekoslovakya'da Almanların yaşamış olduğu Südetler bölgesini ele geçirmişti. Ve yatıştırma politikasını uygulayacak olan Chamberlain Adolf Hitler'den önce Münih Konferansı'na geliyor. Diğer devletlerin liderlerine diyor ki merak etmeyin, Adolf Hitler'i yatıştırma politikasıyla ikna edeceğim ve asla bir savaşa neden olmayacak diyor. Herkes, bütün devlet liderleri tamam diyor. Sana güveniyoruz diyorlar Chamberlain'e. Ve arkadaşlarım Adolf Hitler de konferansa katıldıktan sonra Chamberlain ayağa kalkıyor. Söz hakkı istiyor Chamberlain ve daha sonra şu cümleleri sarf ediyor Adolf Hitler'e karşı. Ey Adolf Hitler! Gittin Çekoslovakya'da Almanların bulunduğu Südetler bölgesini ele geçirdin. Bundan sonra Südetler bölgesi senin olacak.
Ama ama unutma, Südetler bölgesini sen almadın. Biz sana lütfettik. Biz sana verdik diyor Chamberlain. Arkadaşlar Adolf Hitler bu cümleler karşısında sakinliğini ve sükunetini hiç bozmuyor. Daha sonra konferansa ara veriliyor. Daha sonra aradan dönülüyor. Adolf Hitler söz hakkı istiyor ve ayağa kalkıyor. Diyor ki Adolf Hitler, az önce sevgili Chamberlain Südetler bölgesini benim almadığımı, sizin bana lütfettiğinizi söyledi. Kıymetli dostlar, kimse bana lütfedemez, ben istediğim yeri alırım diyor. Ve konferansa verilen arada bırakın Südetler bölgesini, bütün Çekoslovakya'nın işgali emrini verdim. Çünkü kimse bana lütfedemez. Ben istediğim yeri alırım diyor. Dolayısıyla arkadaşlarım deli Adolf Hitler e, Münih konferansında ne yapmış? Südetler bölgesini ele geçirmişti. Fakat Chamberlain'in yatıştırma politikası ters tepince Adolf Hitler konferansa verilen arada bütün Çekoslovakya'nın işgali emrini verdi. Anlaştık mı? Önce Südetler bölgesini almış, daha sonra da bütün Çekoslovakya'nın işgali emrini vermiş. Südetler bölgesi önemlidir arkadaşlar. Münih konferansı da önemlidir. Zaten yeniden değineceğiz. Gelelim. S S C B ile saldırmazlık antlaşması imzalıyor. S S C B yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği diyor ki kardeşim diyor benimle alıp veremediği olan var mı aranızda diyor. Bakıyorlar kimse ses çıkarmıyor. Tamam diyor. Almanya diyor ki S S C B'ye, Rusya diyor yani S S C B benim de seninle hiçbir sorunum yok diyor. Gel diyor saldırmazlık antlaşması imzalayalım. Sen bana saldırma, ben de sana, sana saldırmayayım. Ben gideyim bu Avrupa'daki e, işte Almanya, e, İngiltere ile Fransa ile uğraşayım diyor. Tamam diyor. Stalin ve Adolf Hitler anlaşıyorlar ve S S C B ile Almanya arasında saldırmazlık antlaşması imzalanıyor arkadaşlarım. Fakat daha sonra ne olacak? Daha sonra Adolf Hitler yine durmayacak ve Adolf Hitler Polonya'yı işgal ederek İkinci Dünya Savaşı'nı başlatacak. Bak! Nereyi işgal ederek İkinci Dünya Savaşı'nı başlatıyor? Polonya'yı. Ben daha önceki videolarımda size hiçbir yerde bulamayacağınız bir bilgi vermiştim. Arkadaşlarım, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Polonya Devleti'nin kurulmasının temel sebebi Almanya'yı kontrol etmek amaçlıdır. Bak bugün günümüzde bakın e, Polonya stratejik bir devlet olarak kurulmuştur. Planlanmış bir devlettir. Örneğin Türkiye Cumhuriyeti gibi değildir Polonya. Polonya herhangi bir sorunda insanların koşturabileceği bir devlet olarak kurulmuştur. Neden? Rus-Ukrayna savaşı yapıldı değil mi? Hala devam ediyor. Ukraynalılara hemen nereye gidin dediler? Polonya'ya.
Peki bu Polonya'nın ortaya kuruluşunda ne, o çıkışında ne etkiliydi? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika ve Avrupalı devletler Almanya'yı kontrol etmek istiyorlardı. Sürekli Almanya'nın üzerine bakan iki göz yerleştirmek istiyorlardı. Bu amaçla Polonya'yı kurmuşlardı. O zaman zaten söylemiştim. İşte o Almanya kendisini gözetlemek için kurulan Polonya'ya saldırarak İkinci Dünya Savaşı'nı başlatıyor değerli dostlarım. İkinci Dünya Savaşı Almanya'nın nereye saldırmasıyla başlamıştır tarzındaki sorulara Polonya'ya saldırmasıyla başlamıştır diyebilirsiniz. Şimdi Melike alır mısın beni bu tarafa? Almanya ile olan işlerimiz tamam. Almanya'yı gördük. Savaş öncesinde neler yapmış. Şimdi gelelim İtalya'ya bakalım. Arkadaşlar İtalya hangi politikayı uyguluyor? Mare Nostrum politikası. Mare Nostrum politikası ne? Bizim deniz politikası. Yani Akdeniz'de kıyısı olan bütün topraklar bizimdir diyor Benito Mussolini. Peki Mustafa Kemal ne diyor? Söyleyin o kel kafalı adama bana çizmelerimi giydirmesin diyor. Yani çizmelerimi giyersem savaş çıkar, kaçacak delik ararsınız diyor. Mare Nostrum yani bizim deniz politikasını uyguluyor arkadaşlarım İtalya. Bunun dışında bak İtalya ne yapıyor? Yunanistan'a ait olan Korfu adasını işgal ediyor. Yunanistan'a ait olan Korfu adasını işgal ediyor. Peki bunun dışında Arnavutluğu baskı altına alıyor. Şimdi hatırlayacaksınız. bin dokuz yüz otuz dört yılında Balkan Antantı'nı imzalamıştık. Balkan Antantı'na katılması gereken ama katılmayan iki devlet vardı. Biri Bulgaristan'dı, biri de Arnavutluk'tu. Bulgaristan Makedonya sorunu yüzünden katılmamıştı. Arnavutluk ise İtalya'nın baskısı altında kaldığı için katılmamıştı. Bak İtalya ne yapmış? Arnavutluğu baskı altına almış. Puzzle gibi oturdu değil mi şimdi bilgiler yerine? Oturdu. Arnavutluk baskı altında kalıyor. İtalya'nın baskısı altında kalıyor bu dönemde. Peki İtalya başka ne yapacak? Habeşistan'ı işgal ediyor arkadaşlarım. Habeşistan'ı işgal ediyor. Aynı İtalya bakın daha önceden de Osmanlı'da Trablusgarp'ı işgal etmişti. Şimdi de Habeşistan'ı işgal ediyor. Ve arkadaşlarım Locarno Antlaşması. Locarno Antlaşması neydi? Almanya'nın komşularıyla yapılan ve Almanya'nın e, dünya siyasetine geri döndüğü antlaşmaydı. Ama aynı Locarno Antlaşması'yla Fransa'nın güvenliği de sağlanmıştı. He. Arkadaşlarım işte bakın o güvenlik sağlayan antlaşmayı İtalya ne yapmış? Feshetmiş. İtalya'nın da savaşa meyilli olduğunu buradan çıkarabiliriz aslında. Anlaştık mı? Devam edelim. Gelelim Japonya'ya. Uzak Doğu'da Japonya. Oğlum sizin ne derdiniz var ya diyoruz ama onların da çok derdi varmış bakalım. Japonya önce arkadaşlarım Mançurya'yı işgal ediyor. Uzak Doğu'da Mançurya'yı işgal ediyor. Tamam işgal ettin. Aldın oraya eyvallah. Sonra bak ne yapıyor? Milletler Cemiyeti'nden çekiliyor. Hayda. Bak dünyada barışı tesis etmek için bir örgüt değil mi Milletler Cemiyeti? Evet. Japonya buradan çekiliyorsa demek ki savaşçı bir tutum izliyor değil mi?
Milletler Cemiyeti'nden çekilmiş ve bakın dikkat edin. Washington Deniz Antlaşması var arkadaşlar. Savaşılmamaya yönelik bir antlaşmadır. Buradan da çekiliyor Japonya. Bak Washington Deniz Antlaşması'ndan da çekiliyor. Neden çekiliyorsun oradan? Çünkü savaşacak. Çünkü durmuyor. Çünkü saldıracak. Saldırgan politika izliyor. Dolayısıyla Japonya buradan da çekiliyor. Peki Japonya'nın sloganı nedir? Japonya'nın sloganı Asya Asyalılarındır politikası. Asya Asyalılarındır politikası arkadaşlarım. Japonya'nın sloganı budur. Neymiş? Asya Asyalılarındır. Ve arkadaşlarım dikkat edin. Japonya ortak refah alanı diye bir politika izliyor. Şimdi bunu neyle karıştırırsınız? Almanya'nın hayat sahası ile. Arkadaşlarım Almanya hangi politikayı izliyor? Hayat sahası. Japonya ise ortak refah alanı. Tamam mıyız arkadaşlar? İkisini birbirine karıştırmayın. Peki Japonya Çin'e saldırıyor. Neden çaldır saldırıyor? Çünkü Japonya diyor ki Asya Asyalı milletlerin olmalıdır diyor. Ama sen Asyalı millet olmana rağmen Çin gidip batılı devletlerle yakınlaşıyorsun diyor. Dolayısıyla batılı devletlerle yakın olduğu için Japonya kime saldırmış? Çin'e saldırmış. Arkadaşlarım Almanya'nın politikası neydi? Lebensraum yani hayat sahasıydı. Japonya'nın politikası ne? Ortak refah alanı arkadaşlarım. İkisini lütfen birbirine karıştırmayın. Almanya hayat sahası, Japonya ortak refah alanı. Şimdi son olarak gelelim arkadaşlar devletlerin politikalarına ve paktlara. Buraya baktığımızda ilk olarak yatıştırma politikasını görüyoruz. Yatıştırma politikasını uygulayan kişi kim? Chamberlain. Chamberlain kimin başkanı? İngiltere'nin başkanı. Bu Chamberlain ne diyormuş arkadaşlar? Bak yatıştırma politikasını bileceksin. Kimin uyguladığını da bileceksin. Chamberlain uyguluyor. Tamam mıyız? Chamberlain diyor ki ben Adolf Hitler'e tamam Adolf Hitler sensin Adolf Hitler diyeceğim. O da savaş çıkarmayacak, onu yatıştıracağım diyor. Ama az önce Münih konferansında gördüğünüz öyle olmuyor. Ve arkadaşlarım Almanya'ya karşı uyguluyor Chamberlain bu yatıştırma politikasını. Özellikle kime? Adolf Adolf Hitler'e karşı uyguluyor ama başarısız oluyor. Hatta Chamberlain'in yatıştırma politikasının başarısız olması onun gönderilmesine neden olacak. Chamberlain yerine kim gelecek daha sonra? Winston Churchill gelecek. Winston Churchill de tıpkı tıpkı tilki kadar zeki bir adam. Gelelim bin dokuz yüz otuz dört otuz yedi yılında Anti-Komintern Pakt'ın kurulmasına. Neymiş? bin dokuz yüz otuz yedi Anti-Komintern Pakt. Anti-Komintern Pakt'ta üç tane devlet var. Bunlara baktığımızda arkadaşlar S S C B'nin rejiminden rahatsız olan Japonya, daha sonra arkadaşlar bakın Almanya ve buna sonradan katılan İtalya.
Anlaştık mı arkadaşlarım? Anti-Komintern Pakt bin dokuz yüz otuz yedi yılında kurulmuş. S S C B rejiminden rahatsız olan Japonya, daha sonra Almanya ve en sonda İtalya'nın katılmasıyla oluşmuştur Anti-Komintern Pakt. Yılını bilin. Bak yılını bilin. Her zaman yıl bilmenize gerek yok ama burada yılı bilin. bin dokuz yüz otuz yedi. Tamam mıyız arkadaşlar? Anti-Komintern Pakt. Kimler var? Japonya, Almanya ve sonradan İtalya katılıyor. Gelelim bin dokuz yüz otuz dokuz yılına. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Çelik Pakt kuruluyor arkadaşlar. Çelik Paktı Almanya ile İtalya kuruyor. Zaten ikisinin de ikisinin de arkadaşlar liderlerinin kafasından taşları eksik. Kim bunlar? Almanya'nın lideri Adolf Adolf Hitler. İtalya'nın lideri Mussolini. Dolayısıyla bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Almanya ile Mussolini, yani Almanya ile İtalya birleşerek Çelik Paktı oluşturuyorlar değerli dostlarım. O zaman sorular bana. Japonya, Almanya ve İtalya'nın bin dokuz yüz otuz yedide oluşturduğu birliktelik derse Anti-Komintern Pakt diyeceğim. Sorular bana bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Almanya ve İtalya'nın birleşerek oluşturduğu e, kurul derse ya da kuruluş derse Çelik Pakt diyeceğim arkadaşlar. Tamam mıyız? Bence tamamız. Özellikle şu ikisini birbirine karıştırmamakta fayda var. Şimdi arkadaşlarım bugün neler öğrendik? Melike bizi ilk ekrana bir al. Arkadaşlar burada mihver devletleri ve müttefik devletleri gördük. Mihver devletler İtalya, Almanya, Japonya. Müttefik devletler İngiltere, Fransa, S S C B, A B D ve Çin'di arkadaşlarım. Savaşta devletlerin liderlerini gördük. Burada kimler var? Almanya'da Adolf Hitler, İtalya'da Benito Mussolini, İngiltere'de önce Chamberlain sonra Winston Churchill, Japonya'da Hirohito, Fransa'da Charles de Gaulle, A B D'de önce Franklin Roosevelt, daha sonra Harry Truman ve S S C B'de Koba lakabıyla bilinen Stalin var. Stalin'i zaten biliyorsunuz diye çok üzerinde durmadım. Hani bu Stalin Lenin'den sonra başa geçmiş diye önceki videolarda vardı. İşte o Stalin arkadaşlar. Peki savaştan önce yaşanan gelişmelere baktığımızda Almanya Milletler Cemiyeti'nden ve Silahsızlandırma Konferansı'ndan çekildi. Bunun dışında Almanya arkadaşlar ne yaptı? Saar bölgesini halk oylaması ile Fransa'dan aldı. Yani referandum ile aldı arkadaşlar Saar bölgesini. Saar bölgesini koymuştuk zaten. Ren bölgesine asker gönderildi arkadaşlar. Neden? Daha sonraki süreçte oradan saldırılarda bulunacak Almanya. O yüzden Ren bölgesine asker gönderiyor. Dikkat edin arkadaşlar. Almanya'nın Avusturya ile birleştiğini dünyaya duyurmasına ne isim veriyoruz? Anschluss adını veriyoruz arkadaşlar. Anschluss son derece önemli, soru ihtimali fazla. Peki Çekoslovakya'da Almanların yaşadığı hangi bölgeyi ele geçiriyor Adolf Hitler? Südetler bölgesini. Ama Chamberlain Münih konferansında Südetleri sen almadın, biz sana lütfettik diyor. Öyle olunca bütün Çekoslovakya'nın işgali emrini veriyor. S S C B ile saldırmazlık antlaşması imzalıyor. Bakın arkadaşlar aslında savaşacaklar ama öncesinde saldırmazlık antlaşması imzalıyorlar. Fakat arkadaşlarım şu da önemli. Almanya ikinci Dünya Savaşı'nı nereye saldırarak başlatmıştır? Polonya'ya saldırarak başlatmıştır. Uzun uzun tekrar edelim. Vaktimiz birazcık gitsin, hiç önemli değil. Gel buraya arkadaşım. Al beni Melike bu tarafa. Arkadaşlarım baktığımızda burada İtalya'nın politikası Mare Nostrum politikasıydı. Yani bizim deniz politikası. Korfu Adası'nı işgal ediyor. Yunanistan'a aitti Korfu Adası. Arnavutluğu baskı altına alıyor yine İtalya arkadaşlarım ve Habeşistan'ı işgal ediyor. Locarno Antlaşması'ndan da çekiliyor. Çünkü Locarno Antlaşması Fransa'nın güvenliğini sağlayan antlaşmaydı. İtalya burada bulunmak istemiyor. Gelelim arkadaşlar Japonya'ya. Japonya Mançurya'yı işgal ediyor. Bunun dışında Milletler Cemiyeti'nden çekiliyor. Washington Deniz Antlaşması'ndan çekiliyor. Zaten şu üçü, şu üçü, <laughs> şu üçü neyse, şu üçü arkadaşlar ee, Japonya'nın saldırgan bir tutum izlediğinin kanıtıdır. Bunun dışında Japonya'nın sloganı neydi? Asya, Asyalılarındır politikasıydı. Ve arkadaşlarım Japonya'nın tıpkı Almanya gibi politikası var. Almanya gibi olan politikası neydi? Ortak refah alanıydı. Arkadaşlarım Japonya'nın sloganı Asya Asyalılarındır. Japonya'nın politikası ortak refah alanı. Peki arkadaşlar Japonya Batı ile yakınlaşıyorsun diyerek kimi suçluyor ve saldırıyor? Çin'i, Çin'e saldırıyor arkadaşlar. Devletlerin politikaları dedik, yatıştırma politikası İngiliz lider olan Chamberlain tarafından uygulanmaya çalışılıyor ama başarısız oluyor. Anti-Komintern Pakt Japonya, Almanya ve İtalya'nın bin dokuz yüz otuz yedide oluşturduğu birlikteliktir. Çelik Pakt arkadaşlar bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Almanya ve İtalya'nın oluşturmuş olduğu ittifak antlaşmasıdır. Oluşturmuş olduğu birlikteliktir. Bunlar da tekrarlarımız olsun değerli dostlarım. Bu videomuz bu kadardı. Aslında az bilgi var ama biraz fazla, biraz uzun anlattım burayı. Neden? Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nın başı ya burası arkadaşlar. İyi şekilde yerleşsin istiyorum. Hemen yeni videoya geçiyoruz değerli dostlarım.